Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel sütlü bir tatlı yapacağız. Bunun için altı su bardağı sütümü tencereme alıyorum. Su bardağı olarak yine her zaman kullandığım su bardaklarını kullandım ve size göstermek için bir tanesini böyle ayırdım. Şöyle toplamda altı su bardağı sütüm var. Hemen bunu ten, ocağıma alıyorum, ısıtacağım. Sütüm ısınırken burada da bir adet yumurtam var. Karıştırma kabına aldım. Üzerine şöyle altı silme yemek kaşığı nişasta. O da yaklaşık şöyle işte bir su bardağından iki parmak eksik nişasta ediyor. Karıştırma kabına aldım. Yine iki silme kaşığı, yemek kaşığı un ekledim. Ve yine şöyle bir su bardağından iki parmak eksik şeker. Şekerimi de aldım ve karıştırıyorum. Bu karışımı süt ılıdıktan sonra e, süte ilave edeceğim. Yumurtalı karışıma limon kabuğu rendesi ekleyeceğim. Vanilyasını da ekliyorum. Paket vanilya ekleyebilirsiniz. Yumurtalı karışıma biraz süt ilavesi yapıyorum. Biraz açacağım. Isınan sütüme yavaş yavaş ekliyorum. Muhallebi kıvamında pişireceğim. Tatlım pişti. Ocağımı kapatıyorum. Ocağı kapattıktan sonra seksen gram beyaz çikolata ekledim. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Muhallebinin üzerine şöyle bir paket kremasını da ekleyip mikserle çırpacağım. Yaklaşık beş dakika mikserle çırptıktan sonra üzerine yarım limon suyu ekleyip biraz daha çırpacağım.
Artık kalıplarıma yerleştirebilirim. Tatlımızın sosunu hazırlayalım. Şöyle bir e, kase vişnem var. Don, don, derin dondurucudan çıkarttığım. Yaklaşık iki yüz gram vişnemi sos tencereme aldım. Üzerine bir çay bardağı şeker ekledim. iki yemek kaşığı limon suyu. Şöyle de bir çay bardağı su ekledim. Şöyle bir taşım kaynatacağım. Sonra e, süzeceğim. Vişnelerimin çekirdekleri olduğu için. Vişnelerinizi kullanmak isterseniz çekirdeklerini çıkartıp kullanabilirsiniz. Ben şöyle birkaç tanesinin çekirdeğini çıkartıp e, muhallebimde kullanacağım. Nişastasını ekliyorum. Evet, sosum da hazır. Bakın şöyle. Gayet güzel oldu. Ocağımı kapatıyorum. Şöyle birkaç dakika karıştırdıktan sonra kaselerime yerleştireceğim. Evet, vişneli muhallebilerim hazır. Umarım ilginizi çeker ve deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.